Ses deneme 1 2. Tamamdır, oluyor. Patates Güz, ben Bora. Bugün sizlerle beraber Devil May Cry'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Hatırlarsanız en son, valla en son Clifford ağacının köklerinden birini kazımıştık ve Nero'nun kendi kolunu nasıl kaybettiğini öğrenmiştik. Evet.
I think it's his manifesto.
Morrison'dan manifestosu gelmiş. Manifestosu ne olur? Valla manifestonun ne olduğunu da hatırlamıyorum şimdi. Tamam, okuyalım. Bla bla bla. Evet. 2 yumurta 5 süt falan filan. Tamamdır. Geçelim. Heh, tamamdır. Geçtik. Evet. Hadi bakalım. Umarım kaydediyordur.
Are we doing this or what?
Tamamdır. Kaydediyor. Güzel. Tamamdır. İyi gidiyoruz. Evet. Hadi bakalım. Falan filan. Tamam, anladım. Nero V ile tekrar buluşacak falan filan. Tamamdır. Bir dakika, bir soluklanayım. Tamamdır. Başlayalım yavaş yavaş. Hadi be. Bas. Ha, bas. Basılmıyor. Hadi. Basmıyor dedi. Heh. Lan kare tuşuna basıyormuşum. Çarpıya basmam <laughs> lazımmış. Neyse tamam. Boş ver. Boş verin bunu arkadaşlar. Evet. Bakalım Nero olarak yapacağız yine bir şeyler. Evet. Hadi la. Ne yüklenmez şeymiş arkadaş. Tamamdır. Ha, okey, kontrol bende şu an. Tamam. Bir dakika. Ha, tamam. Overton kolu burada. Hemen sol üstte gördüğünüz gibi Red Queen'in gazını köklüyorum hemen arkadaşlar. Tamamdır. V'yi yakalamamız lazım. Hemen kökleyeyim. Ne kadar kirli bir. Tamamdır. Tamamdır. Gidebiliriz. Evet. Bir dakika, oyun bende mi dondu acaba? Ha, yok. Allah Allah. Sanki dondu gibi geldi bana. Yani orada nasıl görünüyordu bilmiyorum da. Sanki hemen küçük bir FPS düşüşü olduğu geldi. Tamamdır, neyse. Hadi bakalım. Başlayalım. Dın dın. Gel bakalım. Kareye basıp tutalım. Hop tak. İşte bu. Gelin. Gelin. Neredesiniz ha? Gel bakalım sen. Tak. Hop. Gel bakalım. Tak. Vur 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 vur. İşte bu. Ta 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 ta. İşte S yaptık sonunda. Güzel.
İşte bu. 2S yapmayı başardık. Sağda gördüğünüz gibi hani yaptığımız kombolara göre belli bir puan veriyor. En yükseği 3S, en düşüğü de D olmak üzere. Bu arada sağda bir tane geçiş gördüm ha. Şuradan gidelim be. Heh, tamamdır. Evet. Hemen şöyle. Tamam, güzel gidiyoruz. Hemen şunları dövelim. Gel bakalım reis. Hop. Tamamdır. Hop. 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 Güzel. Bir dakika arkadaşlar. Ha, tamamdır. O işte bu. Apokaliptik şu an mesela. Tamamdır. Evet, hemen şuradaki Red Orb'u da alalım. Ve devam edelim. Evet. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. İlk 10 bölüm. Yani tahminimce ilk 10 bölüm. Çünkü her bir şeye bir bölüm vermeyi planlıyorum. Ya da ilk 8-9 bölüm belki sıkıcı gelebilir. Öğrendiğime göre oyunun yarısından itibaren Dante'yi kullanabiliyormuşuz. Ve Dante'yi kullandıktan sonra zaten... Bir dakika. Heh, tamam. <coughs> Tamamdır. Oha lan! Bir dakika. Oha! Punchline bayağı iyiymiş. Bir dakika. Daireyle fırlatıyorsun. Bir dakika. O roket sörfünü nasıl yaptım ben az önce? Bir dakika ya. Dante'yi anlatıyordum ben size de. Punchline. Evet, bunu Void'de denedim. Eğitim alanı var. Orada tüm kolların özelliklerini denedim. Hepsini biliyorum. Bak o roket özelliğini görmedim bakın. Neyse. Hadi gidelim. Hop. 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 Tamamdır, bu gitti. O Allah, dikkat. Oha. İlk 10 bölüm belki birazcık sıkıcı gelip. Hah, tamam, buldum. İşte buldum, tamamdır. Daireyle yaparken geri o yumruk geri gelirken de daire tuşuna basılı tutmamız lazımmış. Xbox'ta bu B'ye denk geliyor galiba. Klavye mouse bilmiyorum. <laughs> Evet. O zaman gidelim. Vallahi demo bu kısım Devil May Cry'in 5'in demosuyla aynı kısım olduğu için buralarda falan ne olacağını biliyorum. Mesela ben bu kolların hiçbirinin ultimate özelliklerini kullanmadım. Gerbera'nın hariç. Gerbera'nın ultimate özelliği bayağı iyi. D. Tabi Gerbera bulursam belki yaparım. Bilmiyorum. Bakarız duruma göre. <laughs> Gelin beyler. Hellkaina. O ne lan? Bu ne? Ben size bahçıvan diyeceğim. Gel gel gel. Ta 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 ta. İşte bu. İşte bu. Tak. Gel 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 gel. Hop hop. Hadi gel. Kafasına bir tane tak. İşte bu.
Gel gel. Hop. İşte bu. Tamamdır. Gel bakalım. Hop. Tak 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 tak. İşte bu. Hop. Dikkat. Hemen. Tamamdır. Bitti. Evet. Hadi bakalım. Soldan gideceğiz burada. Aydele. Demodan farklı mı bu? Demoda normalde direkt soldan gitmemiz lazım. Hadi buyur. <laughs> Yukarı, şu bir dakika, sağda bir şey ha, punchline var. Tamam, sıkıntı yok. Onu almamıza gerek yok o kadar. Tamamdır. <coughs> Ha, tamamdır. Evet. İşte kolum burada. Ben yani, Devil Trigger şarkısı bayağı hoşuma gidiyordu. Aha, orada V mi o? V galiba o. Ha. Tamam. Evet, devam edelim bakalım. Hadi go go go. Heh, tamamdır. Aster lan. Evet arkadaşlar, beklenen 7.7 büyüklüğünde İstanbul depremi gerçekleşti. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun. <laughs> Tamam, V orada savaşır. Tüh, ne yapacağım acaba? Bu ne? Ha, şeytanımsı bir tane yaşam formu lazım. Olur musun sen? Sen şeytan mısın? Evet abi. Tamamdır, bu oluyormuş arkadaşlar. Gel bakalım. Gel, yuvana geri dönebilirsin. Abi orası benim yuvam değil. Gördüğünüz gibi çocuk evlatları yuvalarından ayırmamamız lazım. Devam edelim. Gerbera biliyorum. Yok, Gerbera'nın ultimate'i illaki bir ara gösteririm de. Neyse tamam, biz devam edelim. Nereden gidiyoruz? Yazı tura yapalım. Tüh, para da dik geldi. <laughs> Neyse soldan gidelim önce, tamam. Ere doğru bu kırdık. Aha, düşman. Hop. Heh, vur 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 vur. Kardeş ölsene bir. Heh. Heh, şöyle. Burada ne var? Televizyon var. Muz kolu var. Monkey Business. Zaten ilk bölümde ben bu kolun ne işe yaradığını göstermiştim zaten. Bu mu yine? Buradan nereye gideceğiz peki? Buradan... Ha, orada var, tamam. Hemen gidelim diyecektim, ben kendimin cenabet olduğunu hatırladım. Gelin bakalım. Tak. Gel gel. Ben maşallah dağa taşa ateş ediyorum ben. <coughs> Aa, yumruk yukarıda kaldı. Gördünüz değil mi siz de? Siz de gördünüz değil mi? Yumruğumuz yukarıda kaldı. Tamamdır. Hop, hemen gel bakalım.
Ya şurada roket sörfü yapmak istiyorum ama şöyle bir şey var. Lan biz kolları kullanırken eğer bize saldırırlarsa kollarımız direkt kırılıyor. Öyle bir şey de var. Yine deneme alanında Void'de ben denedim. Biliyorum tüm kolların ne işe yaradığını. Aha, dın dın, gel bakalım sen. İşte bu. Artık dümdüz yolumuza. Bir dakika. Heh. Devam ede. Kesinlikle buradan gideceğiz. Kesinlikle buradan gitmeyeceğiz. Yukarı çıkalım be. <laughs> Bir dakika, hemen yukarı çıkalım en iyisi. <clears throat> Heh, tamamdır. Gidelim. Heh, gel bakalım reis. Hemen yuvana koyalım. Tamam. Cenabetiz yalnız. Bir şey kırılacak. Kırılmadı lan. İyi. Lan! Bir dakika. Ben kendim yapıyorum. Niye korkuyorum? He. Ben de diyordum ne zaman. O ne? Bir dakika. Sembol gibi bir şey var. Bir dakika. Şunları şöyle. Aha. O ışığı görüyorum. Ama beyaz ışık değil bu. Kırmızı ışık. <clears throat> Neyse. Bu ne? Ha. Gizli görev. Yapalım mı? Videoyu da uzatacağım lan, bana ne? Yapalım. Ya gizli görevi yapalım. Tamamdır. Tüm şeytanları şey yap diyor. Anladınız. <laughs> Tamam. Bir daha böyle gülmeyeceğim. <laughs> Kardeş ne zaman başlamayı düşünürsün? Heh, başlıyor. 1,5 dakikada tüm şeytanları ele diyor. Tamam. Hızlıca eleyelim. Heh. Ben onlara avans veriyorum tabii ki de. Hop. Hop hop. Hop. Bekle. Roket sörfü yapmak istiyorum. Burada roket sörfü yapılabilir işte. Ama yapsam mı diye düşünüyorum. Neyse şu Red Queen'i bir kökleyelim. Gel bakalım. Hop. Hop. Gel bakalım. Sivrisineklerin kaderi yine aynıymış. Gerçek hayatta da aynı. Habire yerden yere vuruyorlar. Gel gel gel. Ta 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 ta. Gel. Ha? Gel bakalım. Vur vur vur. Ha şöyle. Roket sörfü yapsam mı? Ha? Yok lan, yapmayacağım. <laughs> Zaten Tomboy diye bir tane kol var, tamam mı? Eğer bulursam göstermek istiyorum. Aa, dikkat. Ha. Kol bayağı iyi. Şöyle diyeyim, tüm saldırılarımızı değiştiriyor. Bayağı iyi Tomboy. Eğer çıkarsa. Aha. Ha. Korktum lan, bir şey mi oldu diye. Bir anlığına video dondu, korktum ha. Heh, tamam, oh be. Korktum bir anlığına, video dondu falan sandım arkadaşlar. <laughs> Oy. İnternet hızımla alakalı olabilir bu gerçi. Tamamdır, devam edelim.
Evet, büyük ihtimalle gizli görevi aldığımız yere bizi geri ışınlayacak. İnşallah öyle yapar. Ben bir daha o yolu geri gidemem. Evet, bekliyoruz. Bu neyin bekleyişi? <laughs> Hadi la. Hadi la. Ha, Allah şükür. <laughs> Tamamdır. Buradan lan kolu patlattım yanlışlıkla. Ya punchline gitti ya. Neyse, Overtone'la kaldık. Neyse gidelim. Ben de diyordum ne zaman gelecektiniz. Beyler gelin gelin. Bir dakika, şu Overtone'un ultimate özelliği bayağı iyi. Ama yapsam mı diye düşünüyorum. Kolları feda etmek istemiyorum. Gel gel gel. Tak. Gel sen de. Ta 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 ta. Ta ta. Hop. Sivrisinek gitti, tamam. Sıra sende. Hop. Hop. Tak. Tak. İşte bu. Hemen gidelim. Ha. Bu ağaçtan gittikçe sıkılmaya başladım. Vallahi meyvesi olduğu sürece sıkıntı yok. He, meyvesi olacak evet. Bora bravo, meyvesi olacak zaten bu Qliphoth ağacının. Şimdi bu Qliphoth ağacını yaratan Urizen anladığım kadarıyla. Qliphoth ağacı kendisi var. Ben vallahi o kısmı anlayamadım. Urizen mi Qliphoth ağacını yarattı yoksa Qliphoth ağacı kendi kendine mi oldu? Ben hiçbir zaman bunu anlayamadım. Hiçbir zaman demeyeyim de işte ilk bölümde de anlayamadım, hala da anlayamıyorum. <laughs> Heh, tamamdır. Hop. Tak tak. Gel bakalım. Tamamdır. Kolay. Göstermek istediğim bir tane hareket var. Olursa yapacağım. Olursa yapacağım. Bir dakika. Hadi. Olursa yapacağım. Hop. İşte bu. <laughs> Çok küçük bir hareketti ama olsun. Gel bakalım. Tamamdır. Kimse yok değil mi? Heh, güzel. Hemen şuradan alalım. Gidelim. La yere de bir şeyler oluyor. Bu ne? La yere de bir şey. Yalnız kırılacak gibi duruyor he. Çatlaklar fena. Lan. Ya ben dedim zaten. Dedim. Ha, bizde bu cenabet varsa bir şey olacak illaki. Ne olacak? Büyük bir şey değil. Lan bu ne? Oha oha. Yeah.
Senin adın ne? Adın ne? <laughs> Hell Antenora. Yok aslında eski düşmanlar tamam. Şimdi diyeceksiniz ki Devil May Cry oyunlarında da bazı düşmanlar aynı değil miydi? Sen niye adlarını merak ediyorsun? Şimdi haklısınız evet ama o oyunları oynayalı uzun zaman olmuştu. Bunu ilk videomda da bahsetmiştim zaten. Bu arada seriyi bitirdikten sonra Devil May Cry hakkında bir inceleme yazmayı daha düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı inceleme işte. Oyunu inceleyeceğiz her türlü alanda. Neyse biz şu düşmana ölmezsek iyidir. Gel hadi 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 hadi. Öl lan sen de artık hadi. Allah şükür. Öldü. <laughs> Gel bakalım. Hop güzel. Nidhogg Hatchling. Hemen kullandık. Tamamdır. Gerbera burada. Gerbera'yı alsam mı ya? Punchline'dan da artık biliyoruz. Gerbera'yı alalım. Tamamdır. Gerbera. Ne olduğunu biliyorum. Şimdi normal yapınca böyle oluyor. Tamam. Havadayken de yapınca böyle oluyor. Dediğim gibi demoyu oynadım zaten. Telefon mu? He? Ben demoda telefonu açmadım. No, ama ne olduğunu da merak ediyorum. He. Demoda ben telefonu açmamıştım gıcıklığına. Ne olacak ki şimdi? Alo? Cevay Dürümcü usta bana bir oradan neyse. <laughs>
You call me from now on.
He. He sanki üstümüzden atlayıp geleceksin. Ya duvarı kır, ya sanki kıracağım bir yer. Yok ebesini. Yuh lan. Sakin reis. <laughs> Bak böyle bir şey olduğunu bilmiyordum işte. Ben bu telefonları hep açacağım o zaman bundan sonra. Eğer böyle manyak girişler olursa neyse. Bakalım menümüze bakalım neler varmış kol olarak. Valla Tomboy varsa onu almayı planlıyorum. Bir de Buster kolu. Buster kolu kapma hareketi yapmamızı sağlıyor. Neyse söylemeyeceğim müziği. Tomboy güzel bir kol. Hemen onu göstermek istiyorum size açıkçası. 12 tane Overtune mu almışım ne ara lan? O Overtune kollarının kendisinden 12 tane olduğunun haberi var mı kardeşim? <laughs> Tamam. Gold Orb. Aa, bir dakika. Gold Orb. Alalım lan. Bir dakika, Gold Orb'ları satın mı alabiliyoruz? Golden Orb'un amacı şu: eğer boss savaşında ya da normal bir şekilde ölürseniz sizi anında canlandırabiliyorlar. Eski Devil May Cry oyunları da bundan maksimum 3-5 tane falan, 3-5 tane falan bulabiliyordum da duyduğuma göre oyunu eğer dikkatli bir şekilde oynarsak 15-16 tane bulabiliyormuşuz. Yani duyduğuma göre. Dediğim gibi bu oyunu oynamadım zaten.
Evet lan yine neyse ya, bakmak istediğim bir tane özellik vardı, iyi oldu. Kesinlikle yanlışlıkla basmadım. Bakmak istediğim bir tane özellik vardı aslında benim de. Nerede o? Blue Rose. Heh. Ha, 45 binmiş, boş verin. <laughs> Zengin kız fakir oğlan durumuna döndük. <laughs> Neyse. Yalnız customize menüsü geldiğine göre, hani kendimize de upgrade'ler yaptığımıza göre boss savaşı falan gelecek ki öyle olur diye tahmin ediyorum. Çünkü demo ile hani bu bölüm arasında birazcık farklar buldum. Boss savaşı şimdi mi gelir? Büyük ihtimalle gelir artık. Evet. Tomboy'u göstermek istiyorum açıkçası. Bir dakika. Neyse bir dakika. Tomboy. Bakın şimdi. Normal hop. Farklı saldırı hareketleri var. Bakın. Atış şekli bile abi. Normalde tabancamızla atış ediyoruz ama Tomboy sayesinde öyle farklı şeyler yapabiliyoruz ki. Neyse. Boss savaşı mı var peki şimdi? Öğrenelim. Hop. Hadi bakalım. Evet, boss savaşı var büyük ihtimalle. Geliyor. Kardeş adrese servis dedim. Kendimize servis demedim. Heh, tamamdır.
Somebody call a doctor?
Biri doktor mu çağırdı? İnsan. Hayatta kalan beklemiyordum. Vallahi kardeş ben de beklemiyordum da işte buradayız.
Sorry to disappoint you.
Hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm.
You happen to see a guy around?
Hey, şurada bir tane adam gördüm böyle baston kullanan böyle.
Stick using a cane? I'm supposed to meet him.
Onunla buluşmayı planladım. Yoksa onu yedin mi? He, yedi. Vallahi olabilir. Kanın ele geçirmek için çok güzel ama seni yemek benim için çok kötü. La neden beğenmiyorsun beni? Ha? Yeraltı dünyasında kral olarak kralı olmak istiyormuş. Sakin.
King?
Kral olmak mı? Sen mi?
I don't know.
Ya bilmiyorum ya, tamam evet sadece büyük bir adamsın ama o kadar. Ama daha çok hani yaratabileceğin etki maksimum rüzgarda yaratabileceğin osuruk gibidir. Hey, alınmak yok. Küçük insan, kim olduğumu biliyor musun? Hayır. Sana göstermek isterim. Yüce, Yüce Golyat'ı. Olamaz, Golyat mı? Tanımıyorum kardeş seni. Ben ne yapayım lan? Zaten birazdan Golyat eti yemiş bulacağız. Golyat et. Tamamen %100 Golyat. Kardeş ne yapıyorsun? Yemek mi yiyorsun? Afiyet olsun. Bana da verirsin, göz hakkı.
Evet, arkadaşımız enerjisini topladı galiba. Lan! Ne oldu lan, aşerdi mi? Ha, çok iyi numara. Nasıl parti veriyorsun? Adam kötü espri kaldıramıyor. Nero anla lan, adam kötü espri kaldıramıyor be koçum. Evet. Hadi bakalım. Bunun için çok üzgün olacaksın. <laughs> Özür dilerim, alay etmek istememiştim. Gel lan buraya oğlum, seni döveceğim var ya oğlum. Sen bitti. La kol gitti, tomboy gitti. Ne yapacağız şimdi? Bunun hesabını kim verecek? Gel oğlum, bekle. Sen bittin oğlum. Buster kolu ha. Punchline de gitti, Buster'a geçmişiz. Ben fark etmiyorum ki. <coughs> Yapabileceğin şey bu mu insan? La sakin oğlum, sakin. Sakin reis. Lan çökeceğiz oğlum. Aa, çöktük lan. <laughs> Buster kolu kalsın. Hah. Aha. Aha. Ha. La bak dikkat et oğlum, binanın yapılarını çökertiyorsun. Lan sakin lan. Oğlum sakin. Şş, sakin ol oğlum. Hoş. Hoş. Hoş lan. İyi ki hoş demişim. Heh, gel lan. Hadi oğlum hadi. He? He ne oldu oğlum he? He? Hadi buyur he? Hadi aslan parçası gel. La kırdın kırdın, al kırdın. Neyse ben kaçıyorum. Ya da yok lan, seni yeneceğim, geleyim mi? Gelmesem mi? Geleyim mi? Geleyim mi? Geleyim mi? Gidiyorum ben. Kaç. Kaç Bora kaç. Ya Nero'ya da işte. Merak etmeyin, oradan çıkamaz. Çıktı lan. Hop, hemen dövüşmeye devam. Hemen mola vermek zorunda kalmıştım da. Heh, tamamdır, geldim. Yoksa sahneyi zaten kestiğimi anlayabilirsiniz. Heh, tamamdır. Oha lan, sakin reis. Oğlum gözlerim kamaştı, sakin lan. Gözlerim kamaştı. Lan ne yapıyorsun oğlum, basketbol topu gibi niye sektiriyorsun bizi? Top muyuz ben? Top muyum ben? Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Tamamdır. Lan sakin. Hoş. Lan hop. He? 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 Ne oldu? He? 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 Gel lan. Ne yapıyorsun? Çöp mü yiyorsun şimdi? Ha, sen çok tuhaf yeme alışkanlıkların var. Benimle alay ettin. Öleceksin.
Sakin. Aha bu da gitti. Ne yapacağız? Buster da gitti. Lan sakin. Hop hoş. Arabayı ye bari. Lan aha muz kolu. Biliyordum muz kolu. Neyse overtune'u alıyorum ben. <gasps> Muz kolunu sonra kullanacağız. Tabi kullanırsak. Oha lan bayağı canı gitti overtune'la. Güzel. Hop dikkat. Bir insan bunu bana nasıl yapabilir? Oğlum benim suçum mu lan? Güçsüz olmasaymışsın sen de kardeş. Hop. Lan sakin. Hoş. Geliyor. Aha kara delik. Aha. Bir dakika. Yok daha değil, daha değil. Aha yine yapıyor o şeyi. Kaçsak mı? Kaçayım mı? İyi kaçıyorum. Yürüyorum. Yavaş yavaş yürüyoruz. Biz de Mortingen olacağız. Aha Mortingen'iz. Aha aha aha. Aha aha. Aha aha aha. Ne oldu lan az önce? Ne oldu oğlum? Devil Trigger formu nasıl oldu? Oğlum. Neyse. Tamamdır. Aha lan kolu patlattım. Ya yanlış tuşa basıyorum. Ya şu L1 tuşunu yemin ederim keseceğim ha. Keseceğim o tuşu. Bir de kollar arasında geçiş yapmıyorsun ya. Aha bayıldı. Aha. Gerbera ile onu uçurabiliriz belki. Aha. Sen bittin oğlum. Gerbera'nın gücü adına. İşte bu. Tamamdır. İşte bu. Evet. Bu şekilde yenilemem. Kardeş yenildin, üzgünüm. Ben diğer altı dünyasına ele geçireceğim. Onu değil. Lan. Lan karganın ne işi var? V ne ara geldin oğlum?
I cursed my scars in grief and that made my love so high, and me,
He. He. Aynısından kardeşim, evet aynısı. Kesinlikle katılıyorum, evet. Anlamadım ama olsun. Ne yapacaksın lan? Ne? Ne yapacaksın? Lan! Oğlum ekrana o kadar yakın bakmasa mıydı? Oha lan. Oha. V ne yaptın lan? Neden sen? Neden? Neden olmasın? <laughs>
little wanderer.
Küçük umut ver. Neyse. Wanderer ne demek bilmiyorum. Eve git. Oha lan. Yalnız V bu kadar güçlüyse. Yalnız abi yaratığı eritti direkt. Evet. Yavaş yavaş videoyu 1-2 dakika sonra bitirelim arkadaşlar. Süreye baktım. Evet. Videoyu ona göre programlamışım zaten. Evet.
Find some
He oldu. Hiç okutamazsın kardeşim. Aha. Her bu yaratıklardan yenilince kökü gidiyor galiba. Evet bakın gördüğünüz gibi. Ağaç gitti. Ha bu tabi ağacın küçük bir şeyi.
Think Dante's still in there?
Asıl ağaç orada. Sence Dante hala orada mıdır?
Urizen defeated him.
Eğer Urizen onu yendiyse.
I expect him to be much more than
Ha. Qliphoth da o kadar uzun durabileceğini pek sanmıyorum.
What?
Ne?
Qliphoth.
Paul. Qliphoth.
It's a tree that grows in the underworld.
Ha. Yeraltı ağacından işte yer altından gelen bir ağaç.
Those whose blood is sucked.
Şimdi anladım.
Let's just say they don't turn out too well.
Anladım olayı. Qliphoth'u Urizen yaratmamış, tamam.
In any case,
Bundan eminiz. Qliphoth yerin altından çıkan bir ağaç.
Dante's alive, we'll save him.
Eğer Dante yaşıyorsa onu kurtarmalıyız.
If not, wait.
Bekle.
First, we
Öncelikle birkaç Qliphoth kökü daha kazımamız lazım. Hop, sakin. Hoş, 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 hoş.
V,
V. He.
the hell are you?
Sen nesin? Elhamdülillah. <laughs> Müslüman.
I know, I know, I know.
Biliyorum biliyorum. Geç kaldım. Kapayın çenenizi. Yollar kapalıydı. Nasıl kapalıydı lan? E5 karayolundan mı geldin? Sen bir olmalısın. Onu versene. Evet. Hemen şuradaki. Ayağının oradaki. Oha. Ne yapıyorsun lan?
Wait, I'm gonna make something amazing.
Bundan harika bir şey yapacağım. Kardeş umarım uyuşturucu değildir.
Did you just sniff that?
<laughs> Az önce onu kokladın mı? Ne diyor lan?
Focus on the mission.
Göreve odaklan. V de karizmatik lan. La beni V'ye dönüştürün. Evet. Yavaş yavaş bitirelim görevi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Batuhan kanalında 3 Gamers'a abone olmayı unutmayın falan filan. Hadi. Eyvallah.